Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber neredeyiz? Balıkesir Gönen. Gönen'in Kurtuluş Mahallesi Aqua bölgesindeyiz. Aqua bölgesinde iki adet arsanın tanıtımı için geldik. İkisi de köşe parsel. Bir tanesi 372 metrekare, diğeri de 377 metrekare. İçerisinde meyveler var, ufak tefek işte hayvan barınakları olan bir yer. Yanlarımızda inşaatlar devam ediyor. Villa imarlı %40 inşaat alanı yapabiliyoruz. Hemen üst tarafımız Aqua Park dediğimiz taraf. Burası da hastane. Gönen Devlet Hastanesi, manzaralı ve şehir manzaralı. Az bir askıda olan bir yer. %2, %3 bir meyili var. Sizlere yolları bir detaylı tanıtımını yapalım. Evet değerli takipçilerimiz. Yerimizin bir tanesi burası. Hemen üst taraflarında görüyorsunuz. Villalar mevcut. Hemen üst tarafı Aqua bölgesi. Hemen Gönen'e doğru olan kısımda iki tane şu anda inşaat faaliyeti devam eden inşaatlarımız mevcut. Yolumuz açık, malzeme dökülmüş, asfalt değil. İlerideki villaların araları asfalt. Burası Gönen Devlet Hastanesi. Köşede iki tane parselimiz çitle çevrilmiş. İçerisinde işte küçük büyük köpek barınakları, köpek yetiştiriyor arkadaşımız burada. Hemen arkada yine inşaat devam eden villalar mevcut. Evet, hayvan barınakları dedik. İki tane de beyaz kedimiz var. Bu bahçenin içerisinde farklı 2, 3, 5 tane kadar meyve ağacı mevcut. İçerisinde işte kulübe yapılmış. Su sıkıntısı olmayan bir bölge burası. Arsanın diğeri ise içerisine işte soğan, baklagil, bir iki tane meyve ekilmiş.
Diğer arsamız hemen bu üst taraftaki, bir diğeri ise burası. Buraya da aynı şekilde bu karşıda görmüş olduğunuz villa gibi villa yapılabilir. %40 imarlı değerli takipçilerimiz. Buraları %40 köşe parsel bir yerimiz. Balıkesir Gönen. Evet. Görüyorsunuz ikisi yan yana birleşik. Hemen yan tarafımızda komşumuz var. Meyve bahçesi yapmış kendine. Yeni yerleşim alanı olan bir bölge. Bu yolda yeni açıldı. Görüyorsunuz. Malzemeleri dökülmüş. Ölçümler yapılmış. Hemen karşıdaki yolumuz çevre yolu. Manyas ve Gönen'in çevresinden geçen çevre yolu. Yine buradan devam ettiğimizde ise yollar malzeme dökülmüş ama asfalt değil. İleride farklı villalar yapılmış. Burayı da siz de bu tarz bir bina yapabilirsiniz. Evet, yerimiz burası değerli takipçilerimiz. 2 adetten oluşan köşedeki parsel, biri üst tarafta, biri alt tarafta. 372 metrekare, diğeri ise 377 metrekare. Bu iki yer satılık değerli takipçilerimiz. Fiyatımız iç açıklamalar kısmında var. WhatsApp üzerinden, iletişimden de telefonla bilgi alabilirsiniz. Eğer siz de bu tarz bir yer düşünüyorsanız tam aradığınız yer, evet, Balıkesir Gönen Aqua bölgesinde %40 imarlı 2 adet arsamız şimdiden alıcılarına hayırlı olsun. Anne baba, çocuk, oğul, amca, dayı gibi bazı böyle arayıp yan yana almak isteyenler için çok güzel iki tane arsamız şimdiden yeni sahiplerine hayırlı olsun. Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.